Merhaba arkadaşlar. En son çektiğim Shorts videoda Almanca'da fiillerin nasıl çekimlendiğini, kişilere göre hangi ekleri aldığını sağ tarafta gördüğünüz kommen fiil üzerinden anlatmış ve akılda kalması için est, ten, ten şifresini kullanabileceğinizi söylemiştim. Aslında bakın burada ne yazmışım başlık olarak arkadaşlar. Peki Türkçe'de fiil çekimi nasıl? Çok mu kolay? Gelin karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi nasıl ki ich de e alıyor arkadaşlar. Bizde de bakın ben geliyorum diyoruz. Ben geliyorsun diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi? İşte onun için Almanca'da da ich kommst olmaz arkadaşlar. Ya da ben geliyoruz diyebilir miyiz? Ben geliyoruz. Komik oluyor değil mi? İşte Almanca'da da ich kommen diyemiyoruz arkadaşlar. Ya da onlar geliyorsun. Olur mu arkadaşlar? Bakın onlar geliyorsun. Olmaz değil mi? İşte o yüzden sie kommst olmaz arkadaşlar. Ya da gelin isim cümlesini karşılaştıralım birlikte. Türkçe'de ben öğretmenim demek nedir arkadaşlar? Bir isim cümlesi. Peki bir şeyin isim cümlesi olduğunu kolayca nasıl hatırlıyorduk? Olumsuz yaparak. Ben öğretmenim cümlesini lütfen olumsuz yapın. Ben öğretmen değilim. Sen öğretmensin, olumsuz yapın. Sen öğretmen değilsin. Demek ki değil ya da yokla olumsuz yaptıklarımız isim cümlesiymiş. Bakın ben öğretmenim, sen öğretmensin, o öğretmendir. Bu şekilde. Peki Almanca'da isim cümlesini neyle yapıyormuşuz arkadaşlar? Sein fiiliyle. Ich bin Lehrer, ben öğretmenim. Du bist Lehrer, sen öğretmensin. Er, sie, es ist Lehrer. Wir sind Lehrer, ihr seid Lehrer. Sie, sie sind Lehrer. Peki şöyle desek oluyor mu arkadaşlar? Lütfen takip edin. Ben öğretmenim yerine ben öğretmensin diyebilir miyiz? Ben öğretmensin. Tuhaf oluyor değil mi? Aynı şekilde Almanca'da da ich bist Lehrer diyemeyiz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Ich bin Lehrer. Ya da şu şekilde biz öğretmenim diyebiliyor muyuz? Bakın biz öğretmenim. Wir mesela wir bin Lehrer olmaz değil mi? Ne diyeceğiz? Wir sind Lehrer. Demek ki arkadaşlar nasıl ki Almanca'da kişilere göre ekler değişiyor, aslında Türkçe'de de aynısıymış. Bunun için yapmamız gereken tek şey arkadaşlar bol bol tekrar etmek. Lütfen siz de her gün beş on tane fiili bu şekilde est, ten, ten eklerini getirerek tekrar edin arkadaşlar. Kolay gelsin. Tschüss.